Baba parmak, baba parmak neredesin?
Yemek yemediysen bir yemek yiyelim mi seninle? Benim sana soracağım, danışacağım şeyler var da.
Buradayım, buradayım. Nasılsın? Şipe baksana.
Bir yere gitmeyelim şimdi ya bu saatte.
Evet, hadi sen devam et buna.
Sen direktman gel. Ben sana bir konum atayım.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Bak ben şu an çok güzel bir pilav var.
Buradayım, buradayım.
Patlıcan dolma.
Nasılsın?
Of, hem de kıymalı.
Anne parmak, anne parmak neredesin?
Abla falan yok.
Buradayım, buradayım.
Böyle rahat.
Nasılsın? Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım. Nasılsın? Bebek parmak, kardeş parmak, kardeş parmak neredesin? Buradayım, buradayım. Nasılsın? Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım. Nasılsın?
Bitti mi?
Bitti.
Bay bay.
Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım. Nasılsın?
Cerrah.